Efendim Analiste Sor'la devam ediyoruz. Stüdyo konuğumuz bizlerle birlikte Doktor Övünç Gürsoy bize eşlik ediyor. OYAK YATIRIM Araştırma Grup Müdürü.
Merhabalar.
Günaydın Övünç Bey, hoş geldiniz.
Günaydınlar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi sizin cephede özellikle revize var, değil mi? Revize hisse önerileri var.
Aynen öyle.
Son raporda paylaştınız. Biraz ona odaklanalım isterim.
Hı hı.
Öncelikle mesela model portföyde neden bir değişikliğe gidildi?
Hı hı.
Neler çıktı, neler girdi? Burada ana etken neydi?
Evet, yani burada tabii biz bu Fed'in faiz indirim döngüsünü de dikkate aldık. İşte 25 baz puan bekleniyordu zaten. Hatta bundan sonra da belki iki indirim daha olacak yıl sonuna kadar. Dolayısıyla bunu göz önüne aldık. Euro dolar paritesi tabii güçlü gidiyor bu indirimlerin sayesinde. Bunun da tabii bizim şirketlere olan etkisi var. Olumlu etkisi var. Çünkü biliyorsunuz dolarla ham madde alınıyor. Üretilen ürünler de euro ile satılıyor. Dolayısıyla güçlü bir euro dolar paritesi olumlu yansıyor finansallara. Bunun yanında üçüncü çeyreğe doğru gidiyoruz. Tabii bu bilançoların da etkisi var. Bunun yanında tabii bizim enflasyondaki düşüş trendi ve kendi faiz indirimimiz ve faiz indirim döngüsünün şirketlere etkisi. Bunların hepsini aslında biz göz önüne alarak majör bir revizyon yaptık model portföyümüzde. Birçok hisseyi çıkardık, yeni hisseler ekledik. Ve tabii ki kısa vadeli katalisti olan hisseleri tercih ettik. Çünkü gerçekten de hani piyasada baktığımız zaman hani öngörüde bulunmak oldukça güç. Dalga boyları çok yüksekti özellikle son bir ayda. Şimdi birazcık da hani dalga boylarının kısaldığını görüyoruz. Ama yatırımcıların bakış açısı daha çok kısa vadeye odaklı. Hatta işte bir ay kadar düşmüş durumda. Dolayısıyla bunları göz önüne alarak değişiklikler yaptık. Yine 7 hisse girdi.
7 hisse çıkmış, 7 hisse girmiş.
Toplamda 10 hisse var. Yine tabii finansal sektöre ağırlıklı gidiyoruz. Çünkü faiz indirimlerinin devam etmesini bekliyoruz. Burada da Akbank yeni girdi. Yapı Kredi vardı. Yani iki tane bankamız var. Bankaları aslında hani birçok aracı kurumun tercih etmediğini gördük. Son dönemde çıkarttıklarını gördük ama faiz indirimlerinin olumlu yansıyacağını düşünüyoruz. Bir de bu düşen CDS ile beraber yabancı tarafında risk iştahının artmasını bekliyoruz. Dolayısıyla bankalar zaten gitmeden endeksin gitmesi oldukça güç. Buraya yeni girişler olacaktır. Hem Akbank tarafında hem Yapı Kredi'de.
Şimdi portföyde Akbank ve Yapı Kredi var. İş Bankası mı çıktı?
Aynen öyle. İş Bankası'nı çıkardık. Biraz da burada tabii bizim odağımız bundan sonraki büyüme nasıl gidecek? Yani bu bankaların birazcık daha kaldıraç tarafında, büyüme tarafında yerleri var. Ve özellikle aktif ve pasif yönetiminde marjları yönetmekte oldukça başarılılar rakiplerine göre. Dolayısıyla hani bunları tercih edelim dedik. Tabii üçüncü çeyrek finansallarında da ikinci çeyreğe göre daha umut verici tabloyla karşılaşacağımızı düşünüyoruz. Tabii bankalarda önemli olan bundan sonra 2026 beklentilerinin nasıl oluşacağı.
Ve burada esas hani getiri potansiyeli oluşacak diye ben düşünüyorum. Tabii bunun yanında 10 yıllık tahvil faizinde aşağı gelmesi borsa için ekstradan potansiyel yaratıyor ki biz bunu da yaşıyoruz zaten. Yani bankalar önemli. Onun için iki bankayla devam ediyoruz. Bunun yanında aracı kurumların ben iyi performans getireceğini bekliyorum. Çünkü faiz indirimleriyle beraber özellikle kredili pozisyonlarda artış oluyor ve komisyonlar artıyor. Tabii bu sadece hisse senedi olarak bakmamak lazım. Aynı zamanda tahvil satışlarını da etkiliyor aracı kurumları. Halka arzlar bir yandan biliyorsunuz hani bir tane oldu. Bundan sonra devamı da gelebilir. Bunlardan komisyon yaratıyorlar. Burada biz iş menkule yer verdik. Bunun yanında %10 zaten eşit bir ağırlık var.
Portföyde ağırlığı %10. Evet.
Hepsinde %10'ar şeklinde. Bunun yanında emeklilik şirketlerinin biz pozitif ayrışmasını bekliyoruz. Hani sigorta tarafında sigortacılık pek iyi gitmeyecek gibi çünkü faizler aşağı geliyor. Portföyden nispeten getiriler daha az olacak önümüzdeki dönemlerde ama bunun yanında emeklilik tarafı farklı bir hikaye sunuyor. Orada faiz indirimleri hayat sigortacılığında satışları arttırıyor ve bu da sigorta şirketleri, emeklilik şirketlerinin finansallarına olumlu yansıyacak gibi duruyor. Bir de tabii siz de takip ediyorsunuz, tamamlayıcı emeklilik sistemiyle ilgili bir takım düzenlemeler 2026'da hayatımıza girebilir. Bu da özellikle bu şirketler için ekstra potansiyel yaratır diye düşünüyorum. Zaten orta vadeli programda bununla ilgili maddeler var. Dolayısıyla hani 2026 olmaz, 2027 eninde sonunda bu tamamlayıcı emeklilik gelecek gibi gözüküyor. Zaten hani halihazırda da bireysel emeklilik sistemi büyüyor, fonlar büyüyor. Dolayısıyla burada da Anadolu Hayat'a yer verdik. Finansal sektör tarafı bu şekilde.
Evet. Havacılık var.
Hı hı.
Pegasus'u eklemişsiniz.
Evet.
Pegasus yoktu değil mi? Pegasus eklenmiş.
Kesinlikle.
Üçüncü çeyrekte önümüzdeki süreçte gelecek ki en güçlü finansallarında olduğu dönem ulaştırma tarafında.
Kesinlikle.
Mesela neden Türk Hava Yolları değil de Pegasus?
Evet, burada tabii şey de var, yani son dönemki performansını da göz önüne aldık. Yani aşırı satımda olması hissenin ve birçok hani negatifin çoktan fiyatlanmış olması da bizim aslında önem verdiğimiz bir unsur. Tabii Pegasus'un hani Türk Hava Yolları'na göre bakarsak daha genç bir filosu var. Bu da tabii önemli. Tabii yolcu sayıları iyi gidiyor. Yolcu ve yeni hatlar açılıyor. Bunların hepsi aslında hani Pegasus'u ön plana çıkartacak gibi gözüküyor. Dolayısıyla hani biz burada havacılık tarafında iyi gideceğini düşünüyoruz. Üçüncü çeyreğin de olumlu olacağını açıkçası düşünüyoruz. Güçlü bir çeyrek olur. Tabii ki hani kur hareketi, parite hareketi de havacılık sektörü için oldukça önemli. Hani kur, dolar kuru, dolar TL kuru yavaş ilerliyor ama sonuçta yukarı doğru bir hareketi var. Dolayısıyla bu da olumlu yansıyor havacılık sektörüne. Artı parite tabii ki.
Bunların hepsi göz önüne alındığında Pegasus'un olumlu ayrışacağını düşünüyoruz biz.
Peki otomotiv sektöründen Tofaş yer alıyor yine portföyde. Tofaş'ta eklenen hisseler arasında. Tabii burada Stellantis'le önemli anlaşmaları var.
Evet.
Bunun zaten son dönemde hisseye katkısını takip ettik. Mesela Tofaş'ı etkilemenizdeki en önemli nedenlerden biri bu mu?
Hı hı.
Güçlü konumu mu?
Ya şimdi burada tabii hikayesi olması. Daha önce bizde Ford vardı biliyorsunuz ama Tofaş'ta şimdi yeni bir hikaye var. Özellikle işte bu Stellantis otomotivin alınmasından sonra yeni bir ivme yakalayacağını düşünüyoruz Tofaş'ın. Özellikle distribütörlük tarafında. Artı yeni modeller var. İşte bu K0 ve K9 modellerinin üretiminin şirketin finansallarına olumlu yansımasını bekliyoruz. Yine hani Egea modelinde de yıl sonunda süresi dolacak ama belki bir uzatım da olabilir. Hani bu da bir katalist etkisi yaratabilir hisse için. Bir de tabii son dönemdeki fiyat hareketlerine de baktığımız zaman açıkçası hani değerleme tarafında da cazip buluyoruz şirketi. Otomotiv sektörü hani verilere baktığımız zaman çok da kötü değil açıkçası. Satışlar her ne kadar hani talep eskisi kadar güçlü olmasa da otomotiv tarafında ama zaten hani talep koşulları normalde hani bütün sektörler için baktığımız zaman bir yavaşlama var zaten tüketim tarafında. Ama otomotiv tarafında hikayesi olması Tofaş'ın özellikle bu şirketi tercih etmemizde ana neden oluşturdu. Zaten hikayesi olmayan bir kağıdı model portföyü almamız biraz güç.
Hı hı.
Çünkü hani yatırımcılar da bunu takip ediyorlar açıkçası.
Dün 262'den kapatmıştı bu arada.
Evet, evet, evet.
%2.33'lük düşüşü takip ettik.
Yani burada tabii yani borsa için hani olumlu bir bakış açımız var. Dolayısıyla hani önümüzdeki dönemlerde daha iyi yerlerde olacağımızı düşünüyoruz. Yani 12 aylık vadede 14.000 bizim hedefimiz temel olarak baktığımız zaman. Yani o tabii bu zor bir süreç. Yani zikzaklı gidiyor borsa. Özellikle işte jeopolitik risklere etkileniyor. Ama hani otomotiv sektörü de burada güçlü kalacaktır diye düşünüyorum ben.
Evet. Peki perakende, gıda perakende dediğimizde arkadaşlarımdan rica edeyim BİM'in fiyatlamasını ekrana getireyim. O zaten portföyde vardı. Yeni girenler arasında değil.
O zaten vardı. Zaten vardı.
Geçtiğimiz hafta işte 500'ün altını görmüştü. Yeniden tepki hareketiyle 500'ün üzerine çıktı. Dün temettü ödemesi vardı değil mi?
Temettü ödemesi vardı. Onun negatif etkisi oldu borsada zaten.
Dikkatimi çekti. Hedef fiyat 718 binde.
Evet. Ya BİM, ya şimdi bir kere market ağı olarak biliyorsunuz çok yaygın. Dolayısıyla hani rakiplerine göre bir avantajı var. Artı fiyat avantajı var. Her ne kadar hani talep koşullarında bir yavaşlama görsek de gıda parakendeciliğinde nispeten diğer sektörlere göre daha iyi duruyor. Biz hani BİM tarafında yeni market açılışları da bekliyoruz. Artı yurt dışında da zaten faaliyet gösteren bir şirket.
Değerleme tarafında da bence cazip gözüküyor. Yabancı yatırımcı da en sevdiği kağıtlardan. Eğer hani borsada bir yükseliş bekliyorsak zaten hani bankaların yanında BİM'in de gitmesini beklerim açıkçası. Çok sürpriz olmaz. Hani fiyat konusunda da bayağı da bir potansiyel de var yukarı yönlü. Dolayısıyla hani biz bu açıdan BİM'i tercih ettik.
Peki eklenenler arasında Empark var. Yani burada özellikle sağlık kategorisini nasıl değerlendiriyorsunuz? Empark'ın özellikle yine sağlık kategorisi içerisinde öne çıkmasının nedenleri neler?
Tabii burada yani biz şimdi bu portföyü yaparken tabii enflasyona daha fazla getiri sağlamasını istiyoruz hisselerin. Ve dolayısıyla bir büyüme hikayesi olması lazım seçtiğimiz hissenin. Yani Mepark'a bakarsak, Medical Park'a zaten büyüyen bir şirket. Yeni hastaneler açıyor, yurt dışında büyüyor. Hatta son dönemde haber akışı da oldukça iyiydi. Dolayısıyla biz önümüzdeki dönemlerde sağlık tarafında hani atılımların devam edeceğini, fiyat tarafında işte Sağlık Bakanlığı'nın tarifesinin yukarı yönlü revize olabileceğini düşünüyoruz. Bu da ekstra bir katalist etkisi yaratacaktır. Artı yani yurt dışından gelen hasta sayılarına baktığımız zaman Türkiye artık hani sağlık turizmiyle ön plana çıkıyor. Burada da hani Medical Park'ın marka değeri oldukça yüksek ve hani değerleme açısından da cazip şirket. Dolayısıyla hani biz burada biraz da çeşitlendirmek de istedik. Yani her sektörden de en iyi şirketleri model portföyümüze dahil etmek istedik. Burada da ön plana çıkan şirket Medical Park oldu.
Hı hı. Bu arada şimdi holding olarak da Koç Holding yer alıyor portföyde. Koç Holding'in bir kapanışını görebilir miyiz arkadaşlar? %48 yükseliş potansiyeli öngörüyorsunuz TL bazlı ki son dönemde tarihsel ortalamaların da üzerinde iskontosu dengeli ve çeşitli portföyüne de bakılıyor holding çatısı altında. Bunu biraz anlatın isterim ama Koç Holding'in bir yandan da dünkü kapanışını da ekrana getirelim. Sizin güncel portföye göre baktığımızda da %48'lik bir potansiyelden söz ediyorsunuz. Dün de 179.80'den kapatmış, %0.77'lik geri çekilmeyi gördük ki holding endeksi de bu arada negatif kapatmıştı.
Evet, yani burada tabii çeşitlendirilmiş bir portföyü var. Dolayısıyla hani korunaklı bir yapısı var ve son dönemde de oldukça satılmıştı. İşte iskontosuna baktığımız zaman %37'lere çıkmış. Bence hani tarihsel zirvelerde Koç Holding. Biz işte Yapı Kredi satış haberi geldiği zaman iskontonun kapandığını, yüzde hatta hiç kalmadığını görmüştük. Sıfırlara yaklaşmıştı. Dolayısıyla hani oradan tekrar iskonto açıldı son dönemde. Özellikle yabancı yatırımcının çıkışıyla beraber, risklerin fiyatlanmasıyla beraber. Şimdi bir toparlanma evresindeyiz borsa açısından ve hani yabancı yatırımcının en sevdiği kağıtlardan bir tanesi Koç Holding. Ve hani birçok iştiraki de zaten hani borsada kote durumda. Dolayısıyla hani bu iskontoyu biz hak etmediğini düşünüyoruz. Buradaki geri çekilmelerin olası olduğunu düşünüyoruz bundan sonraki dönemlerde ki faiz indirimleri de şirketin iştiraklerine olumlu yansıyacaktır diye bir beklenti içerisindeyiz.
Dolayısıyla hani Koç Holding'i burada yer vermek istedik holdinglerden. Zaten hani bankası olan bir holding, bankaların da iyi performans göstermesini beklediğimiz için holding de ona paralel olarak yukarı yönlü hareket etmesini bekliyoruz. Tabii ki hani risklerin birçoğu holdinglerde fiyatlanıyor Türkiye tarafında. Yani bu riskler azaldıkça, CDS düştükçe açıkçası hani gidecek olan kağıtlar holdingler, bankalar olur şeklinde düşünüyoruz. Artı tahvil faizlerinin de aşağı gelmesi zaten risklerin düzeldiğini bize gösteriyor. Burada hani Koç Holding'in önümüzdeki 12 aylık vadede %48 potansiyel, iyi bir potansiyel. Faizlerin düşeceği beklentisi olduğu için zaten hani mevduatın üzerinde bir getirisi şirketin var bizim beklentilerimize göre.
Peki yenilenebilir enerji dediğimizde de Galata Wind'i eklediniz. Hatta onu yeni eklediniz portföye.
Yeni ekledik, evet.
Borsa İstanbul Yüz Endeksi ile kıyasladığımızda neredeyse %30 değil mi? Daha geride, daha kötü bir performans söz konusuydu.
Evet.
Burada mesela önümüzdeki süreçte yatırımları mı ağır basıyor? Neden mesela Galata Wind'i beğeniyorsunuz? Neden hangisini çıkartıp neyin yerine koydunuz onu bilmiyorum ama <laughs> neden böyle bir oyunculuk değişikliğine gittiniz?
Ya burada aslında birazcık da tematik de bir seçim oldu. Türkiye'nin gidişatına bakarsak işte yenilenebilir enerjinin payının biz toplam enerji üretiminde arttığını görüyoruz. Ki bu yönde de zaten hani hükümetin bir iradesi var. Bu taraf destekleniyor ve teşvikler veriliyor. Rüzgar enerjisi özellikle önümüzdeki dönemde daha da popüler olacak gibi gözüküyor. Bundan sonraki yatırımların yapılmasının önündeki engellerin de çoğu son gelen tebliğ ile beraber aşılmış gözüküyor. Dolayısıyla burada hani Galata Wind değerleme açısından oldukça cazip. Hani birçok negatif zaten fiyatlanmış durumda. Hani bundan sonraki dönemlerde biz kapasite artışı da bekliyoruz. Artı son dönemde yapılan kapasite artışlarının finansallara yansımasını da 3. ve 4. çeyrekte göreceğimize inanıyorum. Yani bunun dışında tabii ki yani kurumsal bir şirket iyi yönetiliyor. Bu da tabii bizim tercih nedenlerimizden bir tanesi oldu Galata Wind'i seçerken. Ama tabii esas konu hani Türkiye'de enerji üretiminde yenilenebilir enerjinin payının artacak olması, rüzgarın öneminin artıyor olması. Bunlar bizim tercih ederken değerlendirdiğimiz faktörler oldu, göz önüne aldığımız faktörler oldu.
Peki yaklaşık bir dakikamız var. Bu özellikle portföyün relatif performansı neyi işaret ediyor?
Hı hı. O BIST 100'e göre nasıl hareket etmiş seçimlerimiz? Tabii biz burada hani riski minimize ederek, düşürerek getirileri maksimize etmeye çalışıyoruz yatırımcı nezdinde. Tabii ki burada hani hem çeşitlendirilmiş bir portföy, aynı zamanda kısa vadeli katalisti olan hisseler, finansalları iyi gelebilecek olan hisseler, bunlara bakıyoruz. Artı içinde bulunduğumuz makro koşullardan olumlu etkilenebilecek olan şirketleri ön plana çıkardık. Yani bundan sonraki dönemde de işte yani en azından yıl sonuna kadar 12.000 üzerinde bir kapanış, 12 aylık vadede 14.000'lere ulaşmamızı bekliyoruz Borsa İstanbul'da.
Genel itibariyle hani hisse senetlerinin getirilerinin mevduatın daha üzerinde olacağını düşünüyoruz.
Evet. Peki Övünç Bey, bir açılışa bakalım, devam edeceğiz. Değerli izleyenler, haftanın dördüncü işlem gününde Borsa İstanbul 100 Endeksinin açılışını ekranlarınıza getiriyoruz. Haftanın dördüncü işlem gününde Borsa İstanbul 100 Endeksi yeni güne pozitif başlangıç yaptı. %0.57'lik yükselişte 11.229 seviyesinden açıldı. 11.200 seviyesinin üzerinde yeni güne başladı. %0.57'lik primi takip ediyoruz. Açılış itibariyle yükselenlerin ilk sırasında Koza Altın yer alıyor. %5.87'lik yükselişte. Onu Kontrolmatik takip ediyor. Kontrolmatik de %5'in üzerinde primli. CV Enerji 3. sırada, İpek Doğal Enerji ve Koza Madencilik'te 4. ve 5. sırada yer alıyor. Yükselenlerin ilk 5'ini seslendirdik. Bir de negatif tarafa dönelim. Negatif cephede yalnızca 4 hisse bu arada yer almakta. 4 hisse negatif ayrışıyor. Fenerbahçe, Mavi Giyim, Işıklar Enerji Yapı ve Gen İlaç'ı görüyoruz. Fenerbahçe %2.28'lik düşüşle 12.84'ten işlem görüyor. Mavi Giyim'de de düşüş %2'nin üzerinde. Bir de sektör endekslerine göz gezdirelim. Açılışta sektör endekslerinde nasıl bir tablo söz konusu birlikte bakalım. Açılış itibariyle en fazla yükselen sektör endeksi madencilik %3.62 ki az önce Koza ve İpek'i de gördük, en çok yükselenlerin ilk sırasındaydı. Finansal kiralama faktörü ikinci sırada, menkul kıymet yatırım ortaklığı ise üçüncü sırada yer alıyor. Negatif cephede iki sektör endeksini takip ediyoruz. Turizm ve spor negatif ayrışıyor. Turizm endeksi %1.20'lik geri çekilmeyle 2023 seviyesinden işlem görüyor. Spor endeksi ise 2758 seviyesinde %0.36'lık geri çekilmeyi ekranlarınıza yansıtıyoruz. Övünç Gürsoy bizlere eşlik etmeye devam ediyor. Övünç Bey, nasıl değerlendiriyorsunuz açılışı?
Açılış güzel. Yani biz tabii şöyle yani bayağı işte geçen ay dalga boyu çok yüksekti. Dolayısıyla hani yatırımcılar riskten kaçmak için birçok hisseden çıkış yaptılar. Özellikle yabancılar. BIST 100 ve BIST 30'da çok yoğun satışlar gördük. Şimdi bir toparlanma. 9600'lerde biz bıraktık işte Ağustos sonuna doğru. Geldiğimiz noktada tekrar oraları test etmeye çalışıyor bence endeks. Ya bundan sonrası için yani eğer bir hani içeride bir karışıklık vesaire olmazsa, jeopolitik riskler birazcık daha azalırsa 12.000'e doğru bir yolculuğa çıkarız diye düşünüyorum. Zaten genel olarak hani borsaya bakarsak 2,5 dolarla 3 dolar arasında gidip gelen bir borsa görürüz. İşte 2,5 doları zaten gördük.
Dolayısıyla şimdi önce 2.8 dolarlar, işte o 11.600'ler seviyesi, daha sonra da 3 dolarlar seviyesine kadar çıkmamız bence olası.
Evet, az önce bu arada negatif ayrışan cephede maviyi gördük. Mavinin de ilk yarı konsolide gelirleri açıklanmıştı. Onun ardından açılış itibariyle negatif bir tabloyu takip ettik. Birkaç not da aktaralım o kısma ilişkin. Mavinin ilk yarı konsolide gelirleri değerli izleyenler 19 milyar 833 milyon lira. Net karı ise 1 milyar 17 milyon lira oldu. Bu arada gelen hedef fiyatlarda söz konusu. Deniz Yatırım Mavi için hedef fiyatını 67.83 liradan 67.83 lira olarak açıkladı. Tavsiyesini al olarak korumuş. Yapı Kredi de hedef fiyatını 63 lira olarak duyurdu. Tavsiyesi al. Gedik Yatırım'da Mavi için hedef fiyatını 65 lira olarak açıkladı. Endekse paralel getiri açıklaması da bu açıklamasında koruduğunu ifade edelim. Türkiye'nin öncü jean ve hazır giyim markası enflasyon muhasebesine göre düzenlenmiş 1 Şubat 31 Temmuz 2025 tarihlerini kapsayan ilk 6 aylık finansal sonuçlarını açıkladı. Finansalların ardından da bu arada Mavi Giyim'de %2'nin üzerindeki geri çekilmeyi takip ediyoruz. 39.50'den işlem görüyor Mavi Giyim. Sizin portföyde yer almıyor.
Bizim portföyde şu anda yer almıyor ama geçmişte yer almıştı. Sevdiğimiz bir hisse. İşte son dönemde özellikle perakende sektöründeki yavaşlamadan olumsuz etkilendi satışları. Birazcık da işte ileriye yönelik beklentilerinde aşağı yönlü revizyonlar olmuştu. Bu da tabii hisseyi aşağı çekti. Hani önümüzdeki dönemde tabii beklentiler düzeldikçe yukarı doğru gidecek olan bir hisselerden, yabancının sevdiği bir hisse. Bugün de zaten telekonferansı var, orada da bir yönlendirme yapacaklardır diye düşünüyorum. Ama hani marjlarda toparlanma olursa ki bence olacak, 2026 daha iyi geçeceğini düşünüyorum. Mavi giyimi farklı yerlerde görebiliriz.
Peki Övünç Gürsoy, çok teşekkür ediyoruz detaylı anlatımınız için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz. Değerli izleyenler, devam edeceğiz. Merkez Bankası